Ha? Anacığım ya sen ne zahmet ettin, biz alırdık.
Ne zahmeti Demir oğlum, sen de iyice ihtiyar ettin beni. Bir çay da getiremeyecek miyiz?
Ay yok hacı anne, estağfurullah yani ondan demedim.
<laughs> Anamın biraz böyle heyheyler üstünde bu arada her şeyi yanlış anlıyor.
Sen sus işsiz.
Anacığım niye öyle diyorsun? Anlattım ya ben sana. Anlattım durumu yani acil bir durum oldu. Onun için işten ayrılmak zor.
Ya ya öyledir, hangi acil durumsa o.
Ha yok anacığım, bu kez oğlunun bir kabahati yok çünkü benim yüzümden.
Hadi bakalım öyle olsun. Ben çamaşır asmaya gidiyorum. Siz güzel güzel yapın kahvaltınızı.
Anacığım ben yardım edeyim sana.
Sen otur karnını doyur, ben asarım.
Vay be oğlum. Kaç yaşına geldin anan hala kıyamıyor sana. Vallahi kıymetini bil.
Ya oğlum sen şimdi beni boş ver. Bu teyze olayını anlatsana.
Bilmiyorum abiciğim, bilmiyorum. Yani dünden beridir soruyorum soruyorum kafamın içinde cevabını bulamıyorum. Bir de böyle dün bırakmış gibi öyküyü davranması yok mu? İyice uyuz oluyorum.
Bir şey diyeceğim sana ben. Bu para mara için gelmiş olmasın? Para istemesin senden.
Bilmem. Yani öyle bir şey olsaydı çoktan istemez miydi? Ha Uğur, para deyince...
Tamam kardeşim biliyorum. Biliyorum hastaneye borcumuz var, para bulmamız lazım. Herkese haber saldım. Yani bir yerden illaki bir haber gelecek. Halledeceğiz kardeşim sen merak etme.
Yok oğlum yok yani sadece hastane borcu değil. Öykü'nün ilacı da bitti.
Tamam. Tamam oğlum tamam halledeceğiz. Bir iş yaparız. Anladın mı? Biz kendimiz bir iş buluruz yaparız. İlla ki kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. Sen merak etme. Üzme kendini buluruz oğlum. Yapacağız. Tamam mı?